Misafirler, kıymetli şahitler, bugün burada Hacer Hanım ile Ramazan Bey'in nikah törenleri için toplanmış bulunmaktayız. Çiftimiz ve aileleri adına hepiniz hoş geldiniz der, hayırlı günler dilerim. Evlenmek istediğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Bizler de gerekli incelemeleri yaptık. Evlenmenizde herhangi bir mani yok. Şimdi bir de bizler ve şahitler huzurunda sözlü beyanınız gerekiyor. Sözlü beyan için gelin hanıma soruyorum. Sayın Hacer Turan, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan, kendi hür irade ve arzunuzla Sayın Ramazan Çetin ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanım, sizden daha gür bir evet bekliyoruz.
Sessiz gibi oldu.
Evet.
Evet.
Sanki kafana
Baskı mı var? Gelin hanıma baskı mı yapıyorsunuz? Tekrar soruyorum. Sayın Hacer Turan, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan, kendi hür irade ve arzunuzla Sayın Ramazan Çetin ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ramazan Çetin, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür irade ve arzunuzla Sayın Hacer Turan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Son pişmanlık ne yarar, her şeyi
<laughs>
Son pişmanlık ne yarar, her şeyi.
Allah'ın emanetini kabul ediyorum.
Evet. Şimdi damat bey bir mesaj verilmek istendi ama damat mesaj alamadı herhalde. Damat bey'e tekrar soruyorum ben. Sayın Ramazan Çetin, hiç kimsenin baskısı ve tesir altında kalmadan kendi hür irade ve arzunuzla Sayın Hacer Turan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
İnşallah cezanı
Bas ayağına bas.
Mikrofonu şahitlerimize verelim. Sayın Turan Yıldız, şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Sayın Abzeyit Çetin.